Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben şu lambayı açar mısın? Şurayı açar mısın? Gözükmüyor pek. Arkadaşlar bir bardak nohut, bir bardak dövme. Ee, ben bunu düdüklüde pişirdim. Pişirdikten sonra heh, iyi oldu şimdi. Ee, piştikten sonra açtım. Bir bardak da yeşil mercimek koydum içine. Şimdi bu pişiyor. Piştikten sonra e, bu ıspanağın başlarını arkadaşlar, onu verir misin Sibel? Şu leğeni verir misin buraya? Isladım suya. Arkadaşlar bu ıspanağın başı şu e, yapraklarını börek yaptım. Şöyle pembe pembe. O kadar faydalı ki bu ıspanağın şu pembe yerleri. Şimdi onları doğradım ben. Bu piştikten sonra içine ilave edeceğim bu yeşillikleri. Sonra üzerine e, bir adet soğan doğradım. Bunu e, kavuracağım. Burada sarımsağım var. İki baş sarımsağım var. Bunu kavurduktan sonra arkadaşlar bir, e, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, kuru nane, sarımsak, e, kimyon, pul biber de giriyor ama çocuk yiyeceği için onu koymayacağım, acı yapmayacağım. E, bunları ilave edeceğim. Bunun üzerine dökeceğim arkadaşlar, yemeğin üzerine. Bu şekilde. Piştikten sonra arkadaşlar görüşürüz. Kapatamadım ama. Arkadaşlar ben soğanımı kavurmaya başladım. Biraz sıvı yağ koydum. Biraz zeytinyağı koydum arkadaşlar. Burada da ıspanak başlarını doğradığım attım içine. Böyle. Hem tahıl hem sebze. Pancar yaprağı da var arkadaşlar bunun içinde. Bak o kadar çoktu, eridi gitti içinde. Tam normal oldu şimdi. Böyle arkadaşlar. Burada da bir yemek kaşığı domates salça, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber arkadaşlar. Öyle. Şimdi sosunu yapıyorum.
Güzel oluyor arkadaşlar bu. Yani çorba da denilir ama başlı başına bu bir yemek. İçinde dövmesi, nohudu, kırmızı mercimeği. Çok güzel oluyor. Hele çocuklara çok besleyici. Yeşilliğini fazla kaynatmıyorum işte, yani vitamini gitmesin diye. Sarımsak da öyle. Şimdi bu sosunu ilave ettikten sonra bir beş dakika kaynatırsam yeterli. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bunu iyice ezeyim ben. Bizim salçalar böyle cıvık olmaz arkadaşlar. Tam yani kış yemeği bu da arkadaşlar. Ben bu ıspanağın o pembe yerleri başın yanı sıra e, pancar da doğradım. Pancar yaprağı da doğradım yeşil. Kömeç de var içinde. Yani istediğiniz yeşilliği koyabilirsiniz arkadaşlar. Nanesini koyuyorum. Karabiber, kimyon. Sarımsağını koyuyorum arkadaşlar. Lezzet veriyor bu sarımsak. Olmazsa olmaz.
Salçanın açılması için arkadaşlar, orada fazla kaynatmayacağım için burada açılsın salça. Suyu onun için döktüm. Yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, bir de kokusu gelse sizlere. O kadar güzel kokuyor ki. Çok güzel oldu arkadaşlar. İster limon sıkın yiyin, ister sumak da atabilirsiniz buna. O sumak o kadar faydalı ki arkadaşlar. Şimdi şöyle bir beş dakikaya kadar kaynasın. Kapatacağım altını. Afiyet olsun bize. Yapıp denemenizi isterim arkadaşlar. Çok güzel bir yemek. Hem sebzesi var hem tahılı var. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.